Evet, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, e, pazar sabahı itibariyle arkadaşlar anlık durumu bakalım. on sekiz e, on sekiz kaç? <coughs> on sekiz Haziran arkadaşlar iki bin yirmi üç pazar sabahı. Son gelişmelere bakalım. İnşallah. Evet, Marmara'nın güneydoğusunda şu anda yağış kuzeye gidiyor var arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de yağış şu anda görülüyor. Evet, bakalım son güncellemeli yağışlar bugün nasıl arkadaşlar, hemen bakalım. Evet, bugün İstanbul'da da yine öğle saatlerinde gök gürültülü yağış bekleniyor arkadaşlar. Marmara'nın doğusunda bekleniyor. Ege'de bugün yine sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar beklentisi var. Evet, şöyle havadan bakalım arkadaşlar. Şöyle böyle İstanbul'da böyle görüntü görünmüyor ama. Evet, gün içerisinde arkadaşlar yağışlar yine kuvvetlenme ihtimali var ki Ege'de, e, Karadeniz, Doğu Karadeniz boyunca Karadeniz'in iç kesimleri daha çok. E, Marmara'nın güneyinde e, ve batısında yine gök gürültülü yağışlar bugün de e, yaz sağanakları devam edebilir. Hatta Edirne'nin güneyinde biraz kuvvetli böyle olabilir. Ankara'da bu gece yine gök gürültülü yağış bekleniyor. Konya'da bekleniyor. Evet, hatta bir geçiş bekleniyor arkadaşlar. Yarın İç Anadolu'nun büyük kısmında, Orta ve Doğu Karadeniz'de arkadaşlar, Trakya'da gök gürültülü sağanak, Doğu Anadolu kuzeyinde yine gök gürültülü sağanak bekleniyor. Salı ile Marmara'da, Batı Karadeniz'de yine e, sağanak yağışlar gök gürültülü şekilde bekleniyor arkadaşlar. Yine Karadeniz'de evet, iç kesimlerde yine sağanak yağışlar bekleniyor ki Karadeniz'e dikkat diyelim. Karadeniz'de oldukça kuvvetli bir yağış. Salı günü bekleniyor ki Batı Karadeniz'de e, su baskını, sel ve Doğu ve Batı, Batı Karadeniz'de kuvvetli yağış bekleniyor. Evet, Salı günü yani Karadeniz'den yeni bir yağışlı hava dalgası daha bekleniyor. Evet, yağışların kuvveti oldukça artıyor arkadaşlar. Yani bu yazın içine ilerledikçe yağışların şiddeti oldukça artıyor. Evet, şöyle Orta Karadeniz'de yine çarşamba arkadaşlar sağanak yağışlar bekleniyor. Çarşamba yine bu sefer Güneydoğu'nun kuzeyinde de yağış olabilir. Doğu Anadolu bekleniyor. İç Anadolu hafif bir şekilde. Evet, yine çarşamba günü arkadaşlar İstanbul'un Avrupa yakası ve Trakya için yine kuvvetli gök gürültülü yağış bekleniyor. Ee, öğle saatleri böyle bir anda bastıracak inşallah bir yağış bekleniyor ki bir an tabii değişebilir bu.
Ve Trakya'da da arkadaşlar yine çok kuvvetli olabilir çarşamba. Ve Azerbaycan iç kesimleri, Doğu Anadolu'da arkadaşlar yine sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar çarşambada devam edebilir. Daha çok iç kesimlerde, Ankara'da da olabilir. İç ve kuzey kesimde yağışların devam etmesi bekleniyor yine. E, Perşembe, Cuma artık e, yağışların doğuya kayması bekleniyor. Cuma'da e, Doğu, Cumartesi, önümüzdeki Cumartesi de Doğu Anadolu'da yağış bekleniyor arkadaşlar. Pazar günü yine ülkemiz genelinde açık bir hava bekleniyor. Yani özellikle Perşembeden sonra sıcaklığın oldukça artması bekleniyor ki Güneydoğu'da kırk dereceler görülebilir. Tabi böyle sıcaklar bekleniyor arkadaşlar. Fakat zaman yaklaştıkça bu biraz azalıyor. Bu sefer herhalde yerini bulacak gibi görünüyor. Ee, yine Güneyde otuz yedi otuz sekiz <clears throat> dereceler. Ege'de yine otuz beş derece, e, Güneydoğu'da e, kırk dereceler görülebilir. Önümüzdeki hafta sonu tam bir yaz havası bekleniyor arkadaşlar. Şu anda e, önümüzdeki Perşembe Cuma'dan itibaren sıcaklığın oldukça artması bekleniyor. Evet, ayın şöyle yirmi altısı yirmi yedisi gibi yine kuzeyden bir geçiş olabilir. Arefe gününde görünüyor arkadaşlar. Evet, gel gelelim arkadaşlar Batı e, Balkanlardan beklediğimiz sisteme inşallah bakalım ki yani o bayağı kuvvetleniyor. O yüzden bunu takip etmemiz gerekiyor. E, şu anda bayramda da yağış ihtimali yavaş yavaş netleşmeye başladı. Bayramda belki e, yağış görürüz ama şu anda öyle bir görüntü görünmüyor ama e, Arefe günü yine iç kesimlerde yağış görülebilir. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar yani bu sistemler e, zamanla belli olur. Evet, yani şu anda önümüzdeki cumadan itibaren arkadaşlar Arefe gününe kadar bir yağış beklentisi yok. E, sıcaklığın da bayağı artması bekleniyor. E, bayramla birlikte tekrar bir yağışlı, hafif böyle yağışlı günler gelebilir ama çok fazla kuvvetli bir yağış görünmüyor ama yine de bakalım arkadaşlar, değişebilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah son güncellemeleri e, Viksar üzerinden paylaşmaya devam edeceğim. Kaçırmayın diyelim. Hepinize hayırlı pazarlar arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.